Sali Özcan konusunu da senden biraz dinleyelim. İlginç bir transfer gelişmesi de var galiba orada. Evet benim e, anlam veremediğim olaylardan birisi. Özellikle milli takım açısından baktığımız zaman belki bize çok e, mantıksız geliyor olabilir. Çünkü milli takımda inanılmaz bir performans sergiledi. E, zaman zaman fırsat bulduk özellikle Almanya bir futbolunu da izlemeye çalışıyorum. Maçları da takip etmeye çalışıyorum. Hı. Sali Özcan Dortmund'da çok fazla oyun küresi bulamıyor. Ee, ve sözleşmesi 2026 Haziran ayında bitecek. Benim öğrendiğim kadarıyla bazı menajerlik şirketleri oyuncuyla ilgili yetki alarak e, bizim ligimizin büyük takımlarıyla görüşmeler gerçekleştirdi. Burada oyuncunun Ocak ayında tabii bedelsiz ayrılması mümkün değil çünkü sözleşmesi devam ediyor Dortmund'da. Ama e, çok ufak tefek rakamlarda e, Dortmund'un Salih Özcan'ı bırakacağını duyduk. Ama şöyle bir durum söz konusu olabilir. Ee, Salih Özcan'ın sadece Türkiye'deki e, talepleri yok, talepinleri yok. Aynı şekilde Bundesliga'dan da çok fazla şu anda takibi yapılan oyunculardan birisi Salih Özcan. Kariyerine Türkiye'de devam etmek ister mi ya da Almanya'da mı devam etmek ister? Bunu biraz zaman gösterecek. Şu an için Dortmund sözleşmesini uzatmak istemiyor ve oyuncu da bizim haliyle büyük takımlarımızın gündemine geldi diyebiliriz.